Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok nefis ve doyurucu bir tarifim var. Bohça kebabı yapacağız. Hemen yapımına geçeyim. İlk olarak krepleri hazırlayacağız. Karıştırma kabımıza yumurtaları kırıp çırpma teliyle karıştırıyoruz. Üzerine süt, tuz ve sıvı yağ alıp tekrardan karıştıralım. Son olarak elemiş olduğumuz unu ekleyerek pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Bir püf nokta vereyim. Krep hamurunu kullanmadan önce en az 5 dakika kadar bekletin. Eğer vaktiniz varsa hamurunu yarım saat kadar buzdolabında dinlendirin. Neden diyeceksiniz? Hamuru dinlendirmek daha lezzetli olmasına yardımcı olacak. Hamurumuz dinlendikten sonra tavamızı çok az ayçiçek yağı ile yağlayalım. Ardından kağıt havlu yardımı ile yağın fazlasını alalım. Krep hamurumuzdan kepçe yardımıyla tavamıza dökelim ve hızlı bir şekilde tavayı hareket ettirip hamurun eşit olarak yayılmasını sağlayalım. Bakın üzerleri benek benek olmaya başladı. Bu aşamada hemen ters yüz edip her iki tarafını da yaklaşık birer dakika kadar pişiriyoruz. Ara ara tavamızı kağıt havlu ile yağlıyoruz ve aynı işlemi tüm krepler için yapıyoruz. Kreplerimizi yaptık. Şimdi içini hazırlayalım. Tavamızı ocağa alıp iyice kızdırıyoruz. Kızgın tavaya kuşbaşı etleri bırakıyoruz. Etimiz sulandıktan sonra altını kısıp suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Etimiz pişerken soğan, biber ve domatesleri yemeklik doğrayalım. Bakın etler suyunu çekti. Sırasıyla soğan, biber ve domatesi ekleyip kavuruyoruz. Tuz ve baharatlarını ekleyip karıştıralım. Bohça kebabı Manisa yöresine ait çok özel bir yemek arkadaşlar. İftar ve bayram sofralarınız, davet sofralarınız için son derece lezzetli ve şahane bir tarif. Suyunu çekmesine yakın bezelyeleri ekliyoruz. Haşlanmış olarak koymanız gerekiyor bezelyeleri. Ben konservesini kullandım. Suyunu tamamen çekince ocaktan alabiliriz. Krebimiz ve yemeğimizin içi hazır. Sıra geldi beşamel sosunu hazırlamaya. Sos tenceremize tereyağını alıyoruz. Üzerine unu alıp kavuralım. Püf noktası, unumuz köpürecek, kavruldukça da kokusu çıkacak. Buna dikkat edelim. Kavrulan unun üzerine soğuk sütü azar azar ilave edip çırpmaya devam edelim ki topaklanmasın. Son olarak tuz ve karabiberi ekliyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra ocaktan alabiliriz. Eğer baktınız ki kıvamı biraz koyu, o zaman süt ekleyip kıvamını açabilirsiniz.
Yemeğimizin son aşamasına geldik. Yuvarlak bir kasenin içine krebi yerleştirelim. Hazırlamış olduğumuz iç malzemeden yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar koyuyoruz. Daha sonra krebin kenarlarını tam ortaya doğru toplayıp harcın üzerini kapatalım. Doldurmuş olduğumuz krepleri yağlamış olduğumuz fırın kabına ters bir şekilde çeviriyoruz. Tekrar göstereyim. Krebi kasemizin içine yerleştirip iç malzemesinden yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar koyuyoruz. Ardından krebin kenarlarını toparlayıp tam ortada birleştiriyoruz. Fırın kabına ters çeviriyoruz. Tüm krepler bitene kadar aynı şekilde yapıyoruz. Evet, bohçalarımız hazır. Üzerlerine hazırlamış olduğumuz beşamel sostan döküp yayalım. Bu şekil fırına verebilirsiniz ama ben fırına vermeden önce üzerlerine birer dilim kaşar peyniri de bıraktım. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında kaşar peynirler eriyene kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz birkaç aşamadan oluşuyor ama gözünüz korkmasın. Gerçekten yapımı çok pratik. Evet, bohça kebabımız hazır. Size içini de göstermek istiyorum. Oldukça doyurucu bir yemek. Bohçanın bir tanesi fazlasıyla yetiyor. Daha önce tatmadıysanız bu lezzeti denemelisiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.